Herkese selamlar. Çok zor zamanlardan geçiyoruz. Her şeyin fiyatı artarken bizim gibi sabit gelirli insanların maaşı aynı oranda artmıyor. Ve bu da bizi oldukça zorluyor. Harcamalarımız artıyor, tasarruflarımız düşüyor. Belki aynı yaşam standardını sürdürmek için borçlanmak zorunda bile kalabiliriz. Ama tabii ki bunun bir sonu yok. Peki ne yapmalıyız? Finansal bağımsızlığımızın peşinde koşarken taktik değiştirmenin zamanı geldi mi? Yoksa bağımsızlık hayal mi? Hadi başlayalım. Önce içinde bulunduğumuz ortamı bir tespit edelim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faizini son toplantıda %16'dan 15'e düşürdü. Daha da aşağı düşürme niyetini belli etti. Bu arada dolar da 11 lira 23 kuruşa kadar çıktı. Şimdi bu yazıyı yazarken biraz daha fazla olmuştur. Bu ortamda fiyatları dolarla belirlenen ürünlerde fiyat güncellemeleri yapılmaya başlandı. Mesela benzine zam, ithal ürünlere zam, tarım ürünlerine zam, pardon, fiyat güncellemeleri gelmeye başladı. Peki bütün bunlar olurken sabit gelirli bir bireyin maaşı da aynı düzeyde arttı mı? Tabii ki hayır. Bunu güncel enflasyon verisinden ziyade kendi tükettiğiniz mallara bakarak da gözlemleyebilirsiniz. Bulunduğum çevrede yeni bir eve çıkmanın maliyeti şimdi ödediğimiz kiranın 2 katına ulaşmış durumda. Aynı şey araba değiştirmek istediğimizde de başımıza gelecek. Mesela değiştiremeyeceğiz ya da daha düşük bir modele geçmek zorunda kalacağız. 2011 model Passat'ı satıp 2015 Clio almak gibi falan. Ya da 1+1'den daha düşemeyeceğimize göre belki İstanbul'dan taşınmak zorunda kalacağız. Ama kapitalist sistemlerde ürettiğin katma değer kadar maaş alıyorsun ya da katma değer kadar değer elde ediyorsun. Tabii patrondan kopardığın kadarını. Yani daha fazla maaş zammı aramaktan daha çok kendi gelirimizi arttırmanın yollarına bakmamız lazım. Sonuçta hepimiz kendi faydamızı maksimize ediyoruz. Zaten finansal bağımsızlığın peşinde koşan bizler için iki yol var. Bir, ya giderlerimizi azaltacağız ya da gelirlerimizi arttıracağız. Zaten giderleri azaltmanın bu enflasyon ortamında pek bir imkanı kalmadı. Bu yüzden gelirlerimizi arttırmanın yollarına bakmamız gerekiyor. Neyse, bu bölümü çok fazla uzatmadan özetlersem, düşük gösterge faiz ortamında tüketimin maliyetinin arttığı, sabit gelirli insanların kendi maaşlarını yeterli zam yapamadıkları için reel gelirlerinin düştüğü, tasarruflarının azaldığı bir dönemden geçiyoruz. Ne kadar süreceği belirsiz, nereye kadar devam edeceği belirsiz. Peki biz bu durumda ne yapabiliriz? Tabii ki en iyi bildiğimiz şeyi yapmaya devam edeceğiz. Bu blogun okuyucuları ve benim uzun zamandır dostum olan sizler en iyi bildiğimiz şeyin hisse senedi yatırımı olduğunu biliyorsunuz.
Kısa vadede mesela bir günle 2 yıl arası finansal piyasaların ne olacağını bilemeyiz. Ama uzun vadede kumar oynamayarak değer yatırımı yapmanın diğer bütün yöntemlerden daha fazla kazandırdığını hep beraber gördük. Bu yüzden ister yüksek enflasyon olsun, ister deflasyon olsun, isterse stagflasyon olsun, hisse senedi yatırımı yapan bizler en iyi bildiğimiz şeyi yapmaya devam etmeliyiz. Karşımıza hangi rakip çıkarsa çıksın ana taktiğimizi değiştirmemeliyiz. Bu yüzden ben kenarda nakit bulundurularak şu anda %80 hisse senedi, %20 dövizdeyim. Bu piyasada olmaya devam edeceğim. Ortam nasıl olursa olsun hisse senedi dedik ya, işte bunun nedenlerinden biraz bahsedelim şimdi. Her ortamda neden hisse senedi yatırım yapıyoruz? Her hisse senedinin arkasında bir şirket var. Bizler de dürüst ve yetenekli kişiler tarafından yönetilen, rekabetçi üstünlüğü olan, buraya dikkat edelim, fiyat kabul eden değil, fiyat koyan, ürün satma sıkıntısı olmayan ve makul fiyatlı şirketlere yatırım yapıyoruz. Yani çok pahalıya mal almıyoruz. Bu şirketler dövizle ürün satıyorsa döviz karşılığında kar sağlıyor. Fiyat koyan oldukları için maliyetlerini ürün fiyatlarına yansıtabiliyorlar. Bu da uzun vadede bu şirketlerin dövizden daha fazla kazanmasını sağlıyor. Çünkü döviz artışını yansıtmalarının yanı sıra öz sermaye karlı da elde ediyorlar. Sonuçta ürettikleri ürünü belli bir karla satıyorlar. Tabii ki şunu da unutmamak lazım. Değer yatırımının babası Benjamin Graham kısa vadede piyasanın kişilerin psikolojilerinden etkilenen bir oylama makinesi olduğunu söyler. Uzun vadede ise bir tartıdır. Her zaman doğruyu gösterir. Bu yüzden kısa vadede olacak dalgalanmalara da hazırlıklı olmamız gerekiyor. Benim için bu %20 nakit tutmak demek. Şirketlere odaklanıyorum. Piyasadaki alimlerin ne dediğine bakmıyorum. Moralinizi bozmayın, yolunuzdan sapmayın. Bu aralar yazı yazmaktan daha çok okumayı tercih ediyorum. Son okuduğum kitap da Amerika'nın ilk siyahi Amerikan futbolu şampiyonluğuna sahip koçu Tony Dungy'nin Sessiz Güç isimli kitabıydı. Eğer okumadıysanız mutlaka tavsiye ederim. Tony takımını maçlara çok iyi hazırlıyor. Ama oyuncularına futbolun gerçek hayat olmadığını ve ailelerini her zaman birinci planda tutmalarını öğütlüyor. Borsada aynı şekilde değil mi? Ve hayatları yapanların kaybedecekleri o kadar çok şey var ki. Bu yüzden önce ailemize zaman ayırmalıyız diyorum.
İkinci olarak da karşısına hangi rakip çıkarsa çıksın taktiğini hiç değiştirmiyor. Hatta en alt sıralardan alıp yıllarca çalıştırdığı takımından bir sezon şampiyon olamadığı için atılıyor. Ama o yeni takımında karşısına hangi dev çıkarsa çıksın, hangi şampiyon olursa olsun aynı şeyleri söylemeye devam ediyor ve oyuncularının aklına bunu kazıyor. Yazıyı kitaptan bir bölümle bitiriyorum. Sabırlı olun dedim onlara. Sıradan şeyleri diğer insanlardan daha iyi yapmaya devam edin. Sıra dışı olun. Her zaman yaptığınız şeyi yapın. Yoldan ayrılmayın. Her ne olursa olsun iyi şirketleri alıp onları yakından izlemeye devam edeceğim. Her zaman yaptığım şeyi yapacağım. Sabırlı olacağım. Değiştirebileceğim şeylere odaklanıp değiştiremeyeceklerime kafa yormayacağım. En iyi yaptığım şeyi yapıp kendimi geliştirmeye devam edeceğim. Tony Dungy'nin şampiyonluk maçında oyuncularına sessizce dediği gibi plana sadık kalacağız. Her zaman yaptığımız şeyi yapacağız. Bu güzel pazar gününün keyfini çıkarın. Saygılar.